Kripto Para Dünyası'ndan hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar dün BTC ile ilgili bazı bilgiler paylaşmıştım. Bunun dışında iki tane coin paylaşmıştım. Eğer BTC ters bir hareket yapmazsa dikkat etmek gerekiyor diye. Ama maalesef dün BTC'nin, yani yaptığım paylaşımdan sonra BTC'nin yapmış olduğu baskılı bir miktar geri çekilme. Akabinde altcoin'lerde de özellikle dominansla birlikte BTC düşerken dominans bir miktar yükseldi. Bu da altcoin'lerde ekstra bir ezilme getirdi arkadaşlar. Ve maalesef birçok coin'de ezilme olsa da bugün tekrardan coin'lerin birçoğunda toparlanma emareleri görüyoruz ki burada BTC'nin büyük bir önemi söz konusu. Bugün BTC ile başlayacağım ve bazı coin'leri tekrardan sizlere önemli bir şekilde değerlendireceğim. Şimdi BTC'de daralım biraz daha artmış durumda arkadaşlar. Bugün özellikle katıldaki arkadaşlarla şurada indikatör direnç açtığı zaman BTC'yi bu bölgeden sonra takip edebileceğimizi bahsetmiştik. Bakın daha önce şurada da gelmişti. Burada da tekrar geldi. Bu aynı zamanda yükselen trend açısından bizlere bir altın bölge oluşturuyordu ve 44.800 altında da bir bağımsız kapanış gelmediği için yukarı yönlü hareket gelebilir. Şimdi yukarıdaki düşen trendle beraber değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın bu çok kısa bir alan ve kısa bir zaman aralığında yapmış olduğum bir inceleme. Burada önemli olan detaylardan birisi şu görmüş olduğumuz alanda bir daralım olması. Fibonacci ortalaması, yükselen trend, aynı zamanda Fibonacci ortalamasıyla beraber çalışan indikatörün bu bölgede direnç destek açması, özür dilerim. Akabinde şu görmüş olduğumuz yatay direnç arasında bir sıkışıklık söz konusu. Bir yöne doğru hareket edecektir. Umarım yukarı yönlü bir kırılım ve 47.250 bölgesi üzerinde bir kırılım gelir. Bu da altcoin'lerde güzel bir rahatlama getirecektir akabinde. Çünkü dominans dün yükseliş yapmasına rağmen hala sizlere de daha önce belirtmiş olduğum gibi bakın günlük baza gelelim tekrardan. Kullandığım indikatör açısından bir kırılım söz konusuydu. Kırmızı bölgeyi her defasında denemesine rağmen geçemedi. Bu birincisi. Yatay kırmızı destek bölgemde hala kırılmadı. Yani bu bölgeler geçildikten sonra şuradaki indikatör bölgesi kırıldı ama buradaki yatay direnç kırıldı. Bu da bize neyi gösteriyor? Yatay destek ve direncin şuradan noktasal bir şekilde mükemmel bir şekilde çalıştığını görüyor. Aynı zamanda indikatörün direnç açtığı bölgenin de gerçekten tekrardan harika çalıştığını bizlere gösteriyor ki daha önce de şu görmüş olduğumuz alanda mükemmel bir bölge olarak direnç göstermişti bizlere. Şimdi dominansta görmüş olduğunuz gibi gelgitler devam ederken 44.31 bölgesi kırılırsa bu bizim için ekstradan daha güzel olacaktır ki tabii ki BTC güçlü durabilirse. Burada da zaten özellikle bakın günlük bazda tekrardan belirtmek gerekirse 44.800 bölgesi altında hala bağımsız. Yani şu bölgelerden sonra bu bölgelerde çok oyalandı, gelgitler yaşadı ama hala altında bir kapanış gelmiş durumda değil arkadaşlar. Ve burada da bir altın nokta söz konusuydu. Eğer bu bölgeyi kırmış olsaydı bizim hedeflerimiz arasında 41.000 short pozisyonlar içinde 40.613 ve 40.000 bölgeleri denenebilirdi buradan. Ama şu an için bu bölge altında hiçbir şekilde kapanış gelmedi. Hem yükselen trend çizgisi kırılmış durumda değil. Yatay direnç bölgesi kırılmadı. Kırılsa bile konfirme olmadı. Aynı zamanda indikatörün şu görmüş olmuş olduğunuz bölgede açtığı bir direnç vardı. Stop olarak da gerçekten çok küçük bir bölgedeydik. Yani şu görmüş olduğumuz alanlardan bu alanlara sadece %2'lik bir stopla görmüş olduğunuz gibi bir takip söz konusu. Bu süreçte tekrar belirtiyorum. Bazı altcoin'lerde de hala hareketlilikler devam ediyor ve devam etmeye de devam edecektir. Özellikle BTC güçlü olduğu sürece. Bu açıdan BTC'de burada bir hareketlilik var. BTC'de eğer tekrar belirtmek gerekirse 44.000 bölgesine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu alan kırılırsa akabinde 43.000 ve 43.000 bölgesi kırıldıktan sonra da 41.300 bölgesiyle 40.700 bölgelerine kadar bir hareketlilik görebilme ihtimaline sahip olabiliriz. Buraya dikkat etmek gerekiyor. 47.250 bölgesi benim anahtar bölgem. Tekrar söyleyeyim, yani orası gerçekten çok önemli. Eğer olur da haftalıkta o bölge üzerinde bir kapanış gelirse bu mükemmel ötesi olabilir diye düşünüyorum ben. Bu yüzden bizim için önemli olan alan burası. Saatlik bazda da değerlendirdiğimiz zaman 4 saatte şu görmüş olduğumuz alanlarda yükselen trend, düşen trend ve indikatör açısından bir daralım söz konusu ve bu açıdan söylediğim destek ve direnç bölgeleri dikkat etmeniz sizlerin faydasına olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi buradan Shiba'ya gelelim. Shiba'yı daha önce de sizlerle ben defalarca paylaşmıştım. Özellikle de yükseliş sonrasında belli oranlarda tekrardan bir geri çekilme söz konusu oldu arkadaşlar. Akabinde hareketlilik tekrardan kırmızı bölgeye geldi. Umarım gösterebilirsem. Şu görmüş olduğumuz alanlarda günlük baza hemen gelmek istiyorum. Kırmızı alan kırıldı, retest edildi. Mükemmel bir şekilde hareket başlamıştı. Akabinde dünkü hareket sonrasında sert çekilen coinlerden oldu, geri çekilen. Akabinde tekrardan şu an biz hala 794 kırmızı bölgesi üzerindeyiz. Bu önemli bir detay. Ama bölgenin ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor. Bu bölge üzerinde kaldığı sürece problem söz konusu olmaz. Bu açıdan bu bölgelere dikkat etmemizde fayda var diye düşünüyorum. Bugün katıl butonunda tekrardan kısa zaman aralıklarında arkadaşlar bakın XRP'yi inceledim burada. XRP'de bakın şurada şu görmüş olduğumuz alanda daha önce kırılım retest mavi çizgi önemliydi. Akabinde yukarı yönlü bir hareket geldiği için bu mavi çizgi tekrardan bizim için şu görmüş olduğumuz alanlarda önem arz ediyordu. Bu yüzden bu alan alttaki kapanışta stop şeklinde özellikle BTC, Türk ve Paribas'daki arkadaşlar yapmış olduğum paylaşım sonucunda XRP'de de bugün hareketlilikler vardı. Çok coin'de hala hareketlilikler var. Bakın adaya mesela gelelim. Adada da daha önceki sarı bölge benim için nasıl önemliyse bu bölgeden tekrardan yani şu sarı okla göstermiş olduğum alan kırıldıktan sonra hareket gelmişti. Akabinde tekrar hareketin döndüğü bölge burasıydı ve Fibonacci ortalaması noktasal bir şekilde şu an için deneniyor 4 saatte ve hala kırılmış durumda değil. Çok coin'de hareketlilikler hala devam ediyor.
AVAX'a gelelim. AVAX son zamanlarda en çok yani en son dönemlerde birçok coin hareket etti ama AVAX son 2-3 günlük hamlelerini biraz daha sert gerçekleştirdi. Düşen bir trend söz konusu. Bugün itibariyle düşen trendi kırabilir. Gerçekten uzun soluklu bir düşen trend. Şu an için 4 saatliklerde bölge üzerine geçmiş olsa bile günlükte hala kırılım gelmiş durumda değil. Bu açıdan şu görmüş olduğumuz bölge, yani turuncu bölgeyle burayı belirleyebiliriz. Altın bölgedir aslında. Eğer günlükte bölge üzerinde kalmayı başarabilirse akabinde retestin beklenip tekrardan yukarı yönlü yeni hamleler yapabilme ihtimaline sahip olabilir. Bu açıdan da dikkatli bir şekilde isteyen varsa da takipte bulunabilir arkadaşlar. Değerlendirdiğimiz zaman coinler açısından. Teta'ya gelmek istiyorum. Teta arkadaşlar bakın dün de belirtmiştim. Bir coin yükselirken veya yükseliyorken veya formasyon varken bu %100 gerçekleşecek diye bir kaide söz konusu olamaz diye üstüne basa basa söyledim. Ve burada özellikle günlük açıdan değerlendirmek gerekiyor demiştim. Bakın şu görmüş olduğumuz alanda omuz baş omuz formasyonu, indikatör direnç bölgesi kırılımı söz konusuydu. Üzerinde hareketlilik var. Dünkü BTC hareketi sonucunda yeşil alan tekrar aşağı yönlü kırıldı ve şu an için yani indikatör direnç bölgesi ve o bölge test ediliyor. Yarın tekrardan geri çekilebilme ihtimali olabilir. Bu açıdan dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Yani bu bize neyi gösteriyor? Her kırılım, her hareket illaki hedefine ulaşacaktır diye bir kaide söz konusu olamaz. Şimdi RUN'a geleceğim arkadaşlar. Özellikle dün sizlerle paylaşmıştım. Burada da günlük bazdaki kapanışa dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştim. Çünkü 4 saatte biz zaten bu görmüş olduğumuz coin'i takip etmiştik. Şu görmüş olduğumuz alanlarda ve %30'lara varan bir hareketlilik gelmişti. Gerçekten güzel bir hareketlilikti. Ama akabinde bakın yeşil alanla göstermiş olduğum ve sizlere dün uyarıda bulunmuş olduğum bölge kırılmadı. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi bölge üzerinde, yani dün sizlere söylemiş olduğum bölge neresiydi arkadaşlar? 8.9 bölgesi. İğnelemeler 2 gündür gelmesine rağmen formasyon görmüş olduğunuz gibi var ama alan üzerinde kapanış gelmediği sürece aşağı yönlü baskı devam etti ve kapanış hala gelmiş durumda değil. Bu yüzden altın bölge 8.9 bölgesidir. Bu bölge üzerinde bağımsız kapanış gelmediği sürece bu formasyon şu an için geçerliliğini sürdürmez. Bu formasyon aynı zamanda yani topo formasyonları veya bu formasyonları trend dönüşümü olarak düşünebilirler ama aynı zamanda trend devam olarak da çalışırlar çoğu zaman. Bu açıdan dikkat etmek gerekir. Ve şu an için bu formasyon çalışmış durumda değil. Bunun dışında arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğumuz iki tane mumu sizlere göstermek istiyorum. Şu iki tane mum. Bunlar çoğu zaman yükseliş bölgelerinde, tepe bölgelerinde gelmişse benim için biraz tehlikeli mumlardır. Bu açıdan da Rene bu saatten sonra söylemiş olduğum alan kırılmadığı sürece ekstra dikkat etmekte büyük fayda olduğunu düşünmüş olduğum coinlerden birisi arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber diğer paylaşmak istediğim coinlerden biri sizlerden SXP istemişti arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kırmızı alandan sonra kırılım akabinde retest aşağısında gerçekleşse bile sonradan BTC hareketiyle bir hareket gerçekleşti. Akabinde tekrardan son 3-4 gündür bir geri çekilme söz konusu. Özellikle SNX açısından, SXP açısından değerlendirdiğimiz zaman 3.62 bölgesi benim bölgem. Bu bölgeye tam olarak ulaşmadı. 3.60 bölgelerine falan geldi. Ama 62.9 geri çekilme söz konusu oldu. Benim için bu alan geçilmediği sürece aşağı yönlü şu an için görmüş olduğumuz alanlarda gelir gider. Kırmızı bölgeye dikkat etmek gerekir 2.6 bölgesine. Bu bölge altında kapanışlar gelirse aşağıda iki bölgene kadar geri çekilebilir. Yukarı yönlü de 3.62 bölgelerinin geçilmesi ve beklenilmesi şu an için önem arz eden bölgeler arasında duruyor arkadaşlar. Band tekrardan soruluyor. Band dediğim gibi bizim de takip etmiş olduğumuz bir coin hala benim için hedefine tam olarak, yani çok şurada görmüş olduğunuz gibi hedefine ulaşmış olsa bile hala hedefinin üzerinde hareketler gelmiş durumda değil. %45'lik bir hareketle şu görmüş olduğumuz mumla gerçekten güzel bir şekilde bir hareket başlamıştı ve hedefine noktasal bir şekilde ulaştı. Ama benim için 9 bölgesi önemli bölgeydi ve bu bölge hala geçilmiş durumda değil arkadaşlar. Eğer bu alan geçilirse akabinde tekrardan takip edilebilir. Çünkü o alan geçilmediği sürece aşağı yönlü baskı şurada da görmüş olduğunuz gibi alan test edildikten sonra tekrardan geri çekildi. Ve bu alanda da şu an için o bölgelerin geçilmesinin önemli olduğunu belirtmek gerekiyor. 6.92 bölgesi çok önemli bir destektir. Bu bölge kırılmadığı sürece buralarda gelgitler devam edebilir. Bu açıdan da takip ettiğimiz zaman. Şimdi GRT'ye gelelim. GRT'de arkadaşlar bakın günlükte önemli bir coin'di. Dün de sizlere paylaşmıştım. Hatta günlerdir paylaştım. Mavi alan 0.9 bölgesi gerçekten çok büyük bir direnç gösterdi ve hala bu bölge üzerinde bağımsız kapanışlar görmedik arkadaşlar. Yaklaşık bir haftadır bu bölgelerde oyalanıyoruz. Eğer bu alan geçilirse akabinde GRT'de takip edilebilecek coinlerden birisi olabilir. Algo'da da arkadaşlar indikatör direnç açmıştı. Kırılım ama retest altında 0.92 bölgesi önemli bir direnç bölgesi. Bu bölge üzerindeki bağımsız kapanışların iyi takip edilmesi gerekiyor. Daha önce bir tane gelmiş olsa bile indikatör burada direnç açtı ve onun altında bir kapanış geldi. Bu açıdan önemli. Eğer burada bir psikolojik bölgesi açılabilirse daha rahat takip edilebilecek coinler açısından duruyor şu an için. Ve burada da şu an için stop bölgemiz 0.86 bölgesi arkadaşlar. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar sunuyorum.